Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber PUBG Mobile oynuyoruz. 14. sezon geldi. Hepinize, herkese hayırlı olsun buradan. 14. sezon hayırlı olsun. Hemen Takmok'a doğru gideceğim. Bir değişiklik olsun diye Takmok'a gidiyorum. İnşallah sesim güzel geliyordur ya. Takmok bir yüklenirse çok güzel olacak. Hadi be. Hadi yüklen. Yüklendi. Tamam. Güzel. Yüklendi. Değişiklik olsun diye Takmok'a atladım. İnşallah kapıdan geçebileceğim bugün. Tamam. Önümde bir duvar var galiba. Evet. Tamam. Şimdi atlayalım. Bana M762 al. 2 seviye yelek, 2x ağrı kesici, orak. Üst kata çıkalım ama. Alana çok uzak değiliz. Bence gireriz. Tamam. 556 alalım. Bu arada arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Açalım kapıyı. Ya bir çatışma istiyorum da çatışma derken böyle can basarken falan gelmesinler. O bir yere cover alsın, ben bir yere. Oradan birbirimize sıkalım. Onu istiyorum. Da olmuyor genelde. 762 el bombası. Silah lazeri. Mermimizi değiştirelim. Alev gizleyici. Oha. O hangi AKM deseni ya? Çok güzelmiş. Buradan çıkılmıyor. Bir dikey tutamak güzel olur. Kimse gelmedi mi ya? Oyun kastı. Tamam, şimdi geldi. Şuna atla bak. Tamam. Uzi var. Bir işaret fişeği çıkarsa çok güzel olur. Bir şey alalım.
Kit lazım. Buradan gideceğim ya. Güzel bir yapayım. Hadi ya. Bir dürbün. 2x olmaz ki. Güzel bir dürbün lazım. Tamam, ben buradan gideceğim. Alana girince başlatırım. Evet arkadaşlar, şu anda geldim. Alana giremedim ama işaret fişeği var. Burada bir yerde. İşaret fişeği vardı. Ya. Ciddi diyorum, işaret fişeği vardı ya. Şöyle dümdüz ileri gideceğim. Paradise'dan muhtemelen. Bam diye girmeyeceğim, biraz yavaş. Adam var mı? Şu İsmail CRK galiba çok iyi oynuyor. AKM'desin çok güzelmiş. Paradise Resort'a geldik şimdi. Ayak sesi var. Burada bekleyeceğim. Neredesin ya? Gördüm. M4'ünü alacağım. Ayak sesi var.
Hayır ya. Ya ben böyle çalışma istemiyorum işte ya. Bir dakika, adam beni nereden vurdu? Öf. Kötüye gittik be. Neyse çıkalım. Öbür elde hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, şu anda villaya doğru gidiyoruz. İnşallah yüklenir ve ölmeyiz. Villaya gidiyoruz. Şu an tek istediğim şey villanın yüklenmesi. Ve güzel, hiç adam atlamasın be. Adam yok gibi. Ama yüklenmedi. Adam olmasın. Hadi yüklen artık villaya. 2 saat şimdi yüklenmesini bekleyeceğiz falan filan işte ya. Şimdi tamam, hemen içeri girelim. Şunu alalım. Bir tane aynı silahtan. Tamam, sana alalım. Villaya adam var. Burada. Ne var? Ses kasıyorum. Ayak sesi yok. Aynen yok. G36C buranın en güzel silahlarından. Hiç sekmiyor G36C arkadaşlar. Dikey tutamak of. Bir de üstüne dikey tutamak oldu mu sıfır sekme. Bir dikey tutamak da. Bizde zaten iki tane dikey tutamak var. Daha adam yok galiba. Az önceki bottu galiba. Büyük ihtimalle bottu. Villanın altına gideceğim ben.
4 mü? 6, okey. 6x taktım G36C'ye. 556 çok güzel oldu. Akrep aldım. Abi alanı villaya vermedi ya. 556 lazım bana ya. Bayağı bir 556 lazım. Çıkmıyor ya. Şimdi çıktı. Çanta güzel. Arabamız burada. Hadi ya bir 556 ya. Heh. Tamam. Burada bir şey yok. O zaman villadan gidelim mi ya? Çok az 556 var. 120 tane. Ben fazla mermi alırım ya. Her zaman. Bir ara 600 tane mermi almıştım 556. Tabii o videoda değildi ama. Burada ne var? Thompson, Uzi. Buraya zaten baktık. Tam alana gidince başlatırım. Evet, karşımıza bir adam mı bot mu bilmiyorum. Villadan çıkarken çıktı. Alırken başlatayım dedim. Sonra ne oldu ne bitti? Kill nereden geldi dersiniz. Hemen mermilerini al. Tamam. Yolumuza devam. Evet arkadaşlar, şu anda geldim, alandayım. Podvosta'da ortam bir karışık, geldiğimde böyle silah sesleri vardı. Adamlar birbirini öldürmeden benim işe müdahale etmem lazım. Hemen geldim o yüzden. Neredesiniz?
Kapılar açılmış. Hadi abi gösterin. Böyle ortadan da geziyorum ama. Nerede? Az önce çatışıyordular ya. Az önce çatışıyorlardı. Aşağıda mılar yoksa? Bir sıktım böyle. Köprüde de adam yok. Ben Podvoslu'ya boşuna mı geldim ya? Ayak sesi de yok. Sıktım bir. Aha. M4'ünü alayım mı? Yok ya, G36C oynayayım. Tamam, arabayı alalım o zaman. Başka bir yere gidelim. Burada da çalışma çok yoktu. Nerede arabamız? Burada. Hemen arabayı alıp başka bir yere gidelim. Arkadaşlar, şu anda airdrop peşindeyim. Airdrop düştü buraya bir yere. Biraz daha uzağa düşmüş olabilir. Al araba. Heh, önümüzde hemen. Yavaş yavaş. İnşallah başka adam gelmemiştir ya. Şöyle ucu gözüküyor. Kimse yok gibi. Hemen gidiyorum.
Ne çıktı? M249. Almayacağım. Biraz mermi atalım. Tamam, mermileri aldık, gidelim ya. Aa dur, orada başka bir şey var mıydı ya? Yok. Tamam. Pussak mı airdrop'a? Bilemedim. Kimse gelmez gibi ya. Adam var. Tamam, mermisini de aldık. Peskova'ya gidelim. Gaza basıp Peskova'ya gidiyorum. Kesmeyeceğim burayı. Şöyle gidelim. Zaten hemen yanımız gibi. Oha. Ne oldu ya? Abi 50 kişi. Bu arada yok, bu kadar dar bir alana 49 kişi var. Çok fazla değil mi ya? Hemen şöyle bir de ağrı kesici içelim. Bir uçak daha geliyor. Ona da gidebiliriz. Nerede? Şurada. Attım mı airdrop'u? Atmadı daha. Niye atmadı ya? Heh, at tam şurada. Hadi ona da gidelim. İçimden bir ses arkalanacağını söylüyor ama. Neyse. İşareti de kaldıralım. Kör oldum ya. Hemen gidelim. Hayırlısı olsun. Galiba benzin bitti. Benzin var mı? Bir benzin alacaktım. Aynen var burada. Benzin alacağım. Çantada yer yok. Hangi tane atalım? Yine mi? O zaman ne atalım? Molotof kalsın. Bir tane de sis bombası. Tamam.
Hemen koş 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 koş. Tam doldur bunu. Tamam. Şimdi gidip adam var sanırım. Hemen şunları geri alalım. Tamam. Alana gidelim ya. Şöyle dümdüz gidelim. 26 kişi kaldık. Tam düzeldik. Adam yok kulübede. Tamam, ben burada pusalım. Şu an ben burada bekleyeceğim. Bu neymiş? Hiçbir şey gözükmüyor. Hadi ya, kimse yok mu? Uçak geliyor. Aha adam. Önümüzde. Tamam, aldım. İnşallah kimse görmemiştir. Loot'una bakmaya gitsem mi? Şu an tam alanın ortasındayım. Gitmeyeceğim. Büyük ihtimalle beni şu kulübede sanacaklar. Ama ben bu kulübede olacağım. Hadi adam gelsin bu ya.
Neyse arkadaşlar, ben adam gelince başlatırım. Evet arkadaşlar, şu anda şu mesajı kapat. Ya abi cevaplaya bastım mı? Hayır. Araba sesi geldi. Mesaj gelme artık. Aha, şurada çalışma var. Gitsem mi? Hadi gideceğim be. Geliyorum, bekleyin, 7 kişi kaldı. Ha, drop. Durun, geldim geldim geldim. Oo. O ne ya? Biri mi var orada? Şu an durumum çok kötü ama. Burada kar motoru var. Araç geliyor. Aha. Tamam, ben bunu tararım. Öldürdüm. Ses yok. 6 kişi kaldı. Drop'a baksam mı be? Adettendir, bakalım. Adettendir ama ölmek de kötü olur. Bu almamış herhalde. Alınmış bu ama. Orada ceset falan var. İçinde hiçbir şey yok. Aha. Cesette M249 falan var. Şöyle şunları atacağım. Okey. Al biraz daha. Tamam, 8x'i de aldık. Almadık mı? 8x vardı ama. Bir dakika, şu anda adam var. Gördüm.
Bu neydi şimdi ya? Hiçbir şey anlamadım. Tamam, aldık bunları. Ama 8x olması lazım. 8x. Ne burada? Mı? Yok, susturucu bu. 8x nerede ya? 8x yok. Olsun. Yalnız benim bir yere pusmam lazım. Çok açık burası. Adam yok, ayak sesi. Şuraya güvenle pusabilirim inşallah. Tamam. Girdik buraya, bundan sonra kesmeyeceğim. Airdrop'u görüşümüz var aynen. Şu evler çok tehlikeli geliyor ya. Şu 110'daki evler. Birisi alana gitti. Birincilik gelir mi? Kaç kill? 7 kill. Güzel bence. Aa, şuraya da drop inmiş. Kimse gitmemiş. Neyse ben burada duracağım. Alanı inşallah bana verir, tekrar bakalım. Evet, nereye verdi? Bana verdi. Tam alanın ortasındayım hem de. Tamam, bu çok güzel. Ayak sesi. O çok yakın. Kapımı açtı. Aldım. 1 vs 1. Bu iki tane M16 ile buraya kadar mı gelmiş ya? Ben M249'u var sandım ama M16'sı varmış iki tane. Aha. Ayak sesi var. Aha, tam önümüzde. Hadi bakalım Molotov.
Ben canımı bastım. Şöyle bir korkutma amaçlı sis atacağım. Aynen sisti o kanka. O sisti. Evet. Sis bombasının önemi. Bence güzel bir win aldık arkadaşlar. Adam da gör zaten. Sis bombasıydı o. El bombası sandı ve çıktı. Çok komikti. Loot'una bakalım, 8x'i varmış. G36C ile bitirdik. Sis bombasının önemi bu da. Her zaman elinizde bir bomba bulundurun. Pusmuş olabilirim ama yine de birinci oldum ya. Bence hak ettim yani. Hak etmediğimi düşünen var mı? Winner winner chicken dinner yani. Arkadaşlar artı 68 aldık. Çok güzel. Evet, buradan da Google'a girdi ya. Sonu kötü oldu ama. Taktik ustası olmuş. 23 dakika, hasarım 604. Olsun arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Video like atıp kanala abone olmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.